Bunlar her yıl ekiliyor mu yani?
Burası nasip oldu.
Nasıl toplanıyor bunlar? Nasıl oluyor?
Bunlar buradan biçiliyor.
Biçiliyor.
Evet, bunlar şöyle takribi.
Bir daha devam ediyor mu yani üretmeye?
Evet. Yani hayır.
Yani bir dahaki seneye de devam edecek mi? Sadece bu sene için. Bir kere biçeceksin, sonra sulayacaksın, tekrar çıkacak.
Şimdi bir kere biçeceğim, bir daha biçeceğim.
Tamam.
Ee, üçüncüye tekrar biçebilirim ama o zaman verim düştüğü için şey yapmıyoruz biz. E, iki biçimde şeyi bitireceğiz biz burada.
Ne kadar mesela? Kaç metrekare bu sera?
bin beş yüz.
Bilmiyorum. Ne kadar ürün çıkacak biçtiğinde bu?
Yani e, şimdi şöyle, bizim burada sadece şöyle hani demet halinde bakarsak kırk bin demet var toplamda. Ama e, kilo bazında da e, takribi ilk kesimde biz dört buçuk beş ton gibi bir hedefimiz var.
Nerede?
E, kereste fabrikası var. Orada takribi.
Bilgiler zengin
Yani çünkü e, normalde şimdi şöyle, burası mesela sonrası bahçeymiş. Yani aralarında bir on gün var. on gün sonra da burası
Tarım ve hayvancılığın başkenti olarak değerlendirilen güzellikler şehri Karacabey'imizde ürün deseni her geçen gün artıyor. Bugün Harmanlı mahallemizdeyiz. Bu seraya daha önce de gelmiştik. Marul üretimi yapılıyordu. Şimdi işletmecisi değişti. Ferdi Bey burada kız kardeşiyle birlikte reyhan bitkisini e, üretiyor. E, bir sos firmasına e, bunu pazarlayacak biçimini gerçekleştirdiğinde e, İtalyanların e, makarnalarında, fast food mağazalarında e, bu sosların yoğun olarak kullanıldığını ifade ediyor.
Test.
E, reyhan e, tabii bizim e, kültürümüzde olan kokulu hoş e, bir bitki. Aynı zamanda soslarda kullanıldığında burada e, öğrenmiş bulunuyoruz. Yaklaşık bin beş yüz metrekarelik bir sera, Karacabey açısından yeni bir ürün. Biz de bu yeni ürünü, ürün çalışmalarını, üretici kardeşlerimizi e, seralarını ziyaret ederek e, yerinde görmek istedik. Kendilerine hayırlı, bereketli, bol kazançlar temenni ediyoruz. Bir miktar de Ferdi kardeşim bilgi verirse de seviniriz konuyla alakalı.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Ee, seramızda şu anda e, İtalyan pesto sos olarak kullanılan, İtalyanların kullanmış olduğu makarnalarında e, reyhan üretimi yapıyoruz. Bu bölgede açıkçası e, bu ürünü ilk defa neredeyse üreten bizde. Evet, insanlar kendi bahçelerinde üretiyorlar ama ticari anlamda e, bu bölgede gerçek üretimi yapan burada e, bizler varız artık. E, seramızda şu anda e, biçime hazır olan reyhanları görüyorsunuz. Tam da işte onun üzerine geldi. Burada topraksız tarımı işte araştırdık. Hani buradaki gübre kullanımı olsun, işte e, üretim maliyeti olsun vesaire, bunları gördük.
Yani hedeflerimizde, planlarımızda şey var, örnek veriyorum yani bu sene içerisinde yan tarafa toprakçı domates ve salatalık serası yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Kapalı alan bir buçuk artı konteynerlarımız var.
Ha. Tamam.
İşte bu tarafta e, ekim yapabileceğimiz bir dönüm burada var.
Daha uygun yerler diye düşünüyorum hatta. Ee, İstanbul'dan Hatay Altınöz kökenli birileri oradan bayağı bir yer aldı herhalde. Yaparken hatta yağlı neydi? Tamam Pelin Hanım. Hadi bakalım. Kolay gelsin size.
Sağ olun başkanım.